Akın sen ne yapıyorsun burada? Oğlum yatağında kullandığın baş yastığını neden burada getirip balkonda sırt yastığı olarak kullanıyorsun? Burada toz oluyor. Onu götüreceksin, akşam geri yatağına koyacaksın. Bütün toz eve dolacak. Balkonda kullandığımız yastıklar ayrı. Başına şapka tak, bak güneşin altına yatmışsın. Başına güneş geçecek. Bir de odanın camını açık bırakmışsın. Karpuz yemişsiniz, tabak da ortada kalmış. Üstüne sinek, arı, her şey doluşmuş. Git çıkar onları odadan.
Demek bir arı.
Evet arı. Hem de eşek arısı.
Yani sarıca. Sarıcalar biliyorsunuz ki çok önemlidir. Bitkilere zarar veren böceklerle beslenirler. Doğadaki denge için önemleri büyüktür.
Ne bileyim oğlum ben ne arısı olduğunu. Böcek bilimci miyim ben? Arı işte.
Birçok kişi saldırgan olduğunu düşünür. Ama ona bir şey yapmadığınız sürece bırakın zarar vermeyi, sizi umursamaz bile.
Akın, işten kaçabilmek için Canberk Reis gibi laf kalabalığı yapmayı bırak. Kalk git çıkar o arıyı. Bak benim arıya karşı alerjim var. Beni sokarsa her yerim davul gibi şişer.
Ne yapayım?
Mert, Mert! Kardeşim bana ne yapayım deyince çarpıldı. Git hocayı çağır gel bir kardeşini okusun. Oğlum.